İşlevsel Özgür'den herkese selamlar. Bugün İrlanda'nın kuzeyinde bulunan Sligo'yu gezeceğiz hep birlikte. Bu yolculukta yalnız olmayacağım. Bisikletim de benimle beraber olacak. Bugün ve yarın fazlasıyla kilometre yapacağız. Doğru düzgün plan program yapmadım. Kafama göre gezmeyi düşünüyorum. Belki yolda bakabilirim, nerelere gidebilirim, ne yapabilirim diye. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Trenimiz Dublin Connolly'den çıkış yaptı. Yaklaşık bir 3,5 saatlik yolumuz var. Yanıma gıda anlamında hiçbir şey almadım. Suyum var sadece. Ürünler satıyorlar, kahve olsun. Çikolata vari şeyler var. Onlardan biraz tüketebilirim. Çünkü uyanamadım hala. Uyanmam için bunlara ihtiyacım var. İlerleyen bölümlerde sizin için şiir de okuyacağım. Belki bu sayede uyanmış olurum. Biraz da yolu seyredelim. Trenlerin en sevdiğim özelliğini söyleyeyim. Şöyle bir önünüzde bir masa oluyor. Şansıma da kimse şu ana kadar oturmadı. Bisikletimi de bataryasını şarj edebiliyorum. Dilerseniz size neden Sligo'ya geldiğimi anlatayım. Sligo'ya normalde ben geçen ay arkadaşlarımla beraber gelecektim arabayla. Günübirlik gidecektik. Ama ben o gün hastalandım, bayağı ateşlendim. O gün gelememiştim. İçimde ukde kalmıştı gidemedim diye. Ben de buraya özel bir günde gitmek istedim. Bugün ayrıca benim doğum günüm.
Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Hem dedim doğum günümü kutlayayım. Hem de sizlerle beraber Sligo'yu gezmek istedim. Bir sonraki doğum günüm umarım başka bir ülkede olur. Hedefim İspanya. Seneye doğum günümü Barcelona'da kutlamak istiyorum. Burada Barcelona'ya giden arkadaşlardan yorum bekliyorum. Oraya gidince ilk nereye gideyim, ne içeyim? Onu merak ediyorum. Bunları yorumlarda belirtirseniz bir sene sonrasına plan yapmak istiyorum şimdiden. Güneş de acayip burada ama şu an yorumlarda kelinden parlıyor yazanları görüyor gibiyim. Ama ben şu an kelimle çok mutluyum. Doğum günüm bugün, pasta yok yanımda. Bisikletim var ama şarjım kafamda. Dublin'den çıktım Sligo'ya doğru. Yolda gören sanır yarışa gidiyorum. Aslında tek isteğim keyif ve huzur. Şu an böyle bir yerdeyiz. Şimdi neden bu öyle dediğimi anlayacaksınız. Birazdan böyle bir yerdeyiz.
Evet, Sligo'ya vardık. Şu an kullandığım ekipmanları da göstereyim. Sırt çantamda powerbank'im var. Olmazsa olmazım var. Ekstra bir tane tişört aldım. Şimdi onları açmayayım. Cüzdanım var. Şarj aletim var. Başka neyim var? Kalın üşürsem diye bir tane polar gibi bir şey aldım. Başka da bir şeyim yok. Şu an rotada bulmadım ama şu an inanılmaz açım. Önce bir yemek yiyelim. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Şöyle bir yere geldim. Adını hemen size okuyayım. Henry Loons diye bir yermiş burası. Böyle dümenden bir mideme bir şeyler girsin diye oturdum buraya. Sizlerle beraber Americano ve kruvasan yiyeceğim. Kahve içmeden güne başlayamıyorum.
Niye yalan söylüyorsun şu anda? Biz bunu konuştuk seninle.
Aynı zamanda kruvasan çok severim. Size kruvasanı ilk yediğim yeri anlatayım. Kruvasanı ben ilk Malta'da yemiştim. 2017 yılında Malta'ya dil okulu vasıtasıyla gitmiştim. Bu süreç tam bir ay sürmüştü. Bu bana tatil gibi geldi ama çok güzel bir yurt dışı deneyimi yaşadım. İlk kruvasanı da o zaman yemiştim. Hatta ilk pakette alıyordum. Sonradan sonradan buna dönmeye başladım. O kadar <clears throat> uzaktım yani kruvasana. Ama ben bunu daha çok çikolatalısını seviyorum. Çikolatalı kruvasan kalmamış çünkü şu an saat 1. Şimdiki hedefim karnımı doyurup otele gideceğim. Eşyaları bırakacağım. Çünkü sırtımdaki çanta bayağı ağır. Onları bıraktıktan sonra non-stop gezeceğiz beraber. O zaman otelde görüşürüz. Evet, şu an otele geldim. Biraz erken geldim ama eşyalarımı bırakmak için müsaade isteyeceğim. Park yeri de bulamadım. Atımı şuraya bıraktım, size de göstereyim. Sanırım gece de burada kalacak. İçeri şimdi soracağım bakalım. Var mıymış, yok muymuş? Bisiklet park yeri. Önce bir check-in işlemimizi yapalım. Odaya girersem de odayı da gösteririm size. Gerçekten kaldığım otel. Şu anki çalıştığım iş yeriyle alakalı bir otel. Bayağı indirimli kalıyorum. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Otele biraz erken geldim. Normalde check-in saati 3. Şimdi bir saat için yol kaybetmek istemiyorum. Şimdi gideceğimiz nokta ise Strandhill Hill diye bir yer. Yolda da kamerayı bağlayacağım sizin için. Yolda güzel görüntüler yakalamaya çalışacağım.
Bulunduğum yer haritada beach olarak gözüküyor ama <laughs> yani beach'ten eser kalmamış. Şu an denizin ortasında yürüyorum. Buranın adını hemen size haritadan direkt gösteriyorum. Tam bulunduğum yeri. Burası gerçekten beach'miş ama son durum bu. Yani yok. Yürüyüş yolu olmuş. İnsanların yürümek için kullandığı bir yol olmuş. Sıradaki durağımız ise Knock Area. Knock Area'da görüşürüz. Orası buradan daha güzel bir yere benziyor. En azından gördüğüm kadarıyla. Gidelim ve görelim. Knock Area'da bir yer bulamadım bisikleti park etmek için. Ama size şöyle eşsiz bir manzara göstermek istiyorum gerçekten. Güzel. Deniz. Öyle.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Bir sonraki adamız Coney Adası. Coney diye, Coney diye yazılıyor. Coney Adası. Şimdi oraya gitmeye çalışalım bakalım. Şu anda Coney Adası'na geldik. Şöyle etrafı göstereyim. Burada diğer tarafa nazaran daha iyi durumda. Çok fazla ileri gidemiyorum. Önceden burada sanırım bir köprü vardı. Çünkü haritada şu gördüğünüz taşlar köprü vazifesi görüyormuş sanırım. Arabayla gidiliyor gözüküyordu. Önceden köprüymüş burası demek ki. Karşıya adaya geçiliyormuş ama artık geçilmiyor. Öyle. Gerçekten tam bir doğa harikası. Bu arada size ilginç bir bilgi vereyim. İlginç değil, talihsiz bir bilgi vereyim. Kameranın şarjı bitiyor. <clears throat> Telefonun şarjı bitiyor ve bisikletin şarjı bitiyor. Bir süre bisikleti elimle ittirmek maksadıyla öyle yol kat ettim.
Otele şu an 10 kilometre gösteriyor. Giderken başka yerlere de uğrayabilirim. Uğrayamayabilirim. Bir yandan açlık da bastırdı. Yarın daha dolu dizgin uykusunu almış bir Özgür çıkacak karşınıza. Neyse. Birds of Sligo'ya geldik. Burada kuş çeşitleri varmış böyle bol bol. Sen neden bağırıyorsun? Asaletin yeter. Senin de asaletin yeter. O burun ne öyle ya? Gerçekten. Bu bildiğimiz karga sanırım. Bu da melez kargası. Güvercine benziyor. Bunu da bilmiyorum. Bu da avını yeni yakalamış bir kuş. Karabatak yok sanırım. Evet. Biraz da kasklı halimi görün istedim. Bisikletin bataryası 2 diş. Telefonumun şarjı %21. Kamera doluyor şu an. Ama benim çok aşırı derecede karnım acıktı. Hem gideyim otele bir yemek yiyeyim, yerleşeyim. Ondan sonra da bir şehir turu yaparım belki, ufak bir pub map bir şey bulursam. Ki bulurum, niye bulmayayım? İrlanda'da pub bulmak. Yani eczane bulamazsın İrlanda'da ama pub, elini sallasan pub İrlanda'da. Hadi gidelim şimdi otele. Bir şeyler yiyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Karnımı doyurdum. Şarjlarımı fullledim. Biraz da merkezi turlayalım beraber. Merkezde görüşürüz. Sligo merkeze geldik şu an.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Şu hayvanın ismini bilenler yoruma yazabilirim. Ben bunun ne olduğunu unuttum. Flamengo muydu neydi? Unuttum ben bunun adını. İrlanda nehirleriyle meşhur. İrlanda'nın neresine giderseniz gidin, hangi büyük şehrine. Cork olsun, Galway olsun, Limerick olsun. Her yerinde öyle nehirler görmek mümkün. Ayrıca pubları da meşhur bir yer. Öyle alabildiğince pub. Burası bana şeyi anımsattı. Eskişehirli arkadaşlar bilir. Porsuk. Porsuk çayı vardı. Gerçekten orayı andırıyor. Birazcık pis. Size güzel olduğu kadar pisliğini de göstereyim. Ne yazık ki böyle pis.
İlk gün sona erdi. Şimdi otele uyumaya gidiyorum. Yarın zımba gibi kalkacağım. Yarın sabah görüşürüz. İkinci günden herkese selamlar. Eşyalarımı topladım. İkinci güne zımba gibi hazırım. Hazırsanız Sligo'yu gezmeye devam edelim. Otelden çıkışımı yaptım. Şimdi Sligo Abbey'e gideceğim. Yaklaşık bir 40 dakika orada vakit geçirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, şu an Sligo Abbey'e geldik. Burası 13. yüzyılda yapılmış bir manastır olduğu söyleniyor. Sligo'nun en önemli tarihi yerlerinden biriymiş. Çok yardımseverdi girişteki insanlar. Sağ olsunlar çantamı da aldılar. Rahat rahat gezebileceğim. Burada bol bol mezarlık göreceğiz. Sligo Manastırından çıktım. Size böyle dışarıdan görüntüsünü de göstereyim. Sıradaki durağımız ise bir müze olacak. Sligo Şehir Müzesi. Ardından ufak bir yürüyüşümüz olacak. Müzede görüşürüz. Sligo Şehir Müzesi'ne geldim şu an. Gerçekten çok ufak bir binası var. Çıkışta göstereceğim orayı da. Sligo çok daha İrlanda'nın çok büyük bir futbol kulübüymüş, o eski tarihi. Dün bir arkadaşım söyledi bana. Bunlar da onların kazandığı kupalar sanırım. Sanırım bunlar da şehrin anahtarı. Girişi de böyle bir yer. Bayağı küçük bir bina. Küçük olunca müzede bu kadar küçük oluyor öyle. Bayağı ufak bir yer. O zaman bisikletimin yanına gidiyorum ve sıradaki durağımız sürpriz olsun. Onu söylemeyeceğim. Şimdiki durağımız ise Rose Point. Burada Sligo'nun batısında yer alan bir yer. Buranın da haritadan size yerini göstereceğim. Dün gittiğim taraf buranın tam karşısıydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada su gayet güzel. İnsanlar burada denize de giriyor. Öyle göstereyim. Hava biraz serin ama yine de insanlar denize giriyor. Sıradaki durağımız ise yol boyu böyle bir nehirden geçeceğim. En sonunda bir park varmış. Çok güzel bir park. Oraya gezeceğim sizler için. Evet, size ne kadar şimdi hayvansever bir insan olduğumu göstereceğim. Bakalım ne kadar hayvansevermişim. 1 ve 10 üzerinden puanlarsanız çok sevinirim. Küçük küçük atalım da bari ha.
Kanka verme, zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığımı?
2 günlük Sligo turunun sonuna geldik. Dün ve bugün birçok yeri gezmeye çalıştım bisikletimle. Sligo'ya ilk geldiğimde kilometrem 2212'ymiş. 2212. Bitiş kilometremi de şu sağa sola bir yere koyacağım.
O kadar kilometre yapmışım. Güzel, keyifli bir tur oldu benim için 2 günlük. Dublin'den uzak, biraz kafa dinledim. İrlanda'nın diğer şehirlerinde olduğu gibi belli bir saatten sonra burada hayat bitiyor. Akşam 10'dan sonra, 11'den sonra çok insan bulamıyorsunuz. Ben dün akşam saat 9 gibi döndüm. Etraf bayağı boştu. Belki de hafta içi ondan bilmiyorum ama genel olarak güzel, tatlı bir yer. Bir daha gelir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar çok ısrar ederse anca o zaman gelirim. Ama onun dışında beğendim, güzel bir yer. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like butonunu ve yorum butonlarını çökertebilirsiniz.
Her bitiş bir başlangıçtır. İşlevsel Özgür'de görüşürüz.